Remziye abla?
Elif Hanım nerede?
Hikmet Hanım'la salondaydılar. Ben hemen haber edeyim.
Sen zahmet etme, ben giderim.
Şerife? Ne oluyor?
Olması gereken oluyor.
Yoksa?
Sırrı bırak kolumu.
Geldiklerinden beri sonunda zavallıların başına iyi bir şey geldi.
Fatma'nın sesinde bir durgunluk vardı Hikmet anne.
E kolay değil kızım. Kardeşi can pazarında sonuçta.
Orası öyle ama yani Ömer'in ameliyatı iyi geçti sonuçta. Bir üzüntülü, kederli geldi sesi. Var bir tuhaflık bunda.
Remziye? Senin ne işin var burada?
Ne oluyor burada?
Vallahi bir şey olduğu yok Elif Hanım. Çok merak ettim. Bir de kendi gözlerimle göreyim dedim.
Neyi merak ettin?
Elif Hanım'ın gönlü yeğeninin bu konaktan kovulmasına el verip vermeyecek mi? Onu merak ettim canım.
Ne?
Ne yeğeni? Ne diyorsun sen Remziye Hanım?
İşte bunu diyor.
Ne bu saçmalık? Ne oluyor burada?
Olan şu Elif Hanım. Kızımın karnında amcan Kamuran Bey'in bebesi var. Maşallah Kamuran Bey'imiz hiç rahat durmamış. El kadar kızı seni alacağım diye kandırıp kanına girmiş. Biz beyimizin işlerini hallederken o da bizimle olan işini çoktan halletmiş. Allah ben sana diyeyim Elif Hanım. Hüsnü bunu duymasın. Vallahi duyarsa yandık ki ne yandık. Ortalık yangın yerine döner. Bu mesele namus meselesi Elif Hanım, hiçbir şeye benzemez. Hüsnü de namusuna çok düşkündür. O değil de bu mesele köyde duyulursa ne olacak? Emrinizde çalışanlar bunu duyarsa... Kamuran Bey'in yanında çalıştırdığı kızı ifade edip gebe bırakıp konaktan attırdığını köylü duyarsa...
O zaman ne olacak Elifçim? O çok değer verdiğiniz, kıymet verdiğiniz itibarınız ne olacak?
Kendine gel Remziye.
Hikmet, yalan mı diyor? Hem sen ne duruyorsun burada? Burada önemli bir şey konuşuyoruz. Kamuran Bey'in çok kıymetli bebesini konuşuyoruz. Senin işin yok mu? Hadi git sen mutfağa temizliğe falan bak.
Bana bak!
Doğru olup olmadığı ne malum?
Biz her şeye hazırız Elif Hanım. Testse test, tahlilse tahlil, D N A testi bile yaptırırız. Bu çocuk senin yeğenin. Şimdi sen söyle Elif Hanım. Hal böyleyken konaktan gidelim mi? Kız Remziye, konaktan sizi niye attılar dediklerinde de...
Yeter!